Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Kanka arkadaşlar, bugün sizlerle ee, yeni, yani dün attığım video ee, attığım videoda söylemiştim güncelleme falan var. beş gün sonra bu güncelleme ee, ya, oluşacak. Şimdi yok. Giriş yapabiliyoruz ama bekle arkadaşlar, göstereyim size. Bak arkadaşlar, değişti. Bu şey değişti ama başka şey yok. Ee, size dediğim gibi e, video dışı kastım. Biraz kastım. O çok değil. Girdim biraz baktım oynay oynayabiliyor muyuz diye. Az önce şey gitti de arkadaşlar. Video. Şimdiki gibi olmasın diye böyle yaptım. İlk önce buraya girelim. Ama giriş yapmadık zaten de. E, Mac, Max'i alalım.
Turbo time!
Bekle arkadaşlar. Biraz kısayım. Heh.
Go time, gotta move!
Burada sakladığım bir şey var. Yok yok. Almayacağım. Lazım olursa alırız tabii ki. Arkada yemek geldi arkadaşlar. Çok fena canım çekiyor ya.
Did someone hit me? Turbo time!
Bu nasıl? Ya. Burada ortalama. Ya hayır ya. Allah'tan kupa kaybetmedik arkadaşlar ya. Arkadaşlar niye videolarımı izlemiyorsunuz ki? İzleyenler de like atmıyor falan filan. Biraz yani izleyen izlerseniz de yani like atın. Yani yeni izleyenler kişiler de abone olsun. yüz bin özel bir şey, bir video aklımda var. Pardon, beş bin alakalı bir video aklımda var ama bakalım. Oluşacak bu video. Ya çok fena vuruyorlar ya.
Arkadaşlar biraz sessiz odaklanıyorum da.
Who did that?
Ha bu arada arkadaşlar ben çok gösterdim mi istek şeyini acaba? Sanırım göstermemişim. Bilmiyorum ki ama tekrar göstereyim. Ya hayır, çok fena sıkıştım ya. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Affedilir.
Three, two, one, blast off!
Çift oynayayım o zaman.
Three, two, one, blast off!
Aa, Amber, zannettim Max'tim. Arkadaşlar bu yeni güncellemeyi sevdiniz mi? Ha bir de benim verdiğim kodu kim sanırım kullanmamış. Hadi ya. Oha oha yok yok hayır hayır. Biz öldük biz öldük bittik bittik bittik. Kaç bence kaç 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 kaç. Bekle ben de. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hayır helal helal helal. Hayır kaç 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 kaç.
Turbo time!
Hayır. Onu öldürürsün. Tamam. Tamam bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Helal ya. Helal ya. Bu ne ya?
This is just a warm-up, right?
Bu.
No time, gotta move!
Bakayım video durdurulmuş mu? Ha, altı dakika olmuş. Ee, biz Max'le devam edelim.
Go time, gotta move.
Hadi bakalım lan.
Turbo time.
Arkadaşlar başka videoda gelsin. Ben toplulukta bir şey paylaştım. Gidip bakın. Bir gün sabah bir canlı yayın açtım. iki dakikalık. Nasıl vurabiliyor? Sıkıştır sıkıştır.
Who did that?
Tamam. Tamam sıkıştır sıkıştır. Arkadaşlar sessiz oynuyorum. Özür dilerim. Oo. Hiç çıkacağını düşünmemiştim ya. Dedim ki aga be. Arkadaşlar ev vlog gelecek. Hayır hayır.
Free energy.
Oha. Hayır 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 hayır.
Energy levels.
Aa ne oldu? Ne oldu? Hayırdır? Hayırdır? Kaç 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 lütfen kaç kaç. Arkadaşlar Instagram hesabı açayım mı? Konuşabilirsek. Merhaba. Ya nasıl ya? Tamam bu kadar.
Time, gotta move.
Arkadaşlar biraz kısa yapmaya çalışıyorum çünkü. Ama bu son ödülü kazanalım. Son ödülü kazanalım direkt kapatacağım. Zaten açıp. Hadi bakalım lan. Lan.
Who did that? Energy levels critical.
Hmm, çok fena ya. Kazanamadık. Gelme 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 ya.
Let's go. Come on, zip zip. Turbo time.
Arkadaşlar yarın Free, Free Fire oynadım videosu gelecek. Ya yarın Brawl Stars atmayı düşünmüyorum. Bu güncelleme gelene kadar Brawl Stars atmayı hiç düşünmüyorum aslında. Ama duruma göre bakacağız. Bayağı internet kasıyor. Bu arada arkadaşlar kardeşim kanal, kanal açtı. İsterseniz ee, ben topluluğa yazacağım kardeşimin kanalının adını. O sanırım çok video atmayacaktı. Yani video atmayacak. Shorts falan atacak sanırım. Hatırladığıma göre ama ne yapıyor ya? Sen neredesin? Neredesin sen, nerede? Bitti bitti oyun bitti. Bitiş full bitiş. Burada da lütfen burada da. Kalkan varken. Oy. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Ay sekiz. üç üç altı altı kaybettik. sekiz kazanalım bari. Koş koş aslanım benim. Çok da bu yuvarladı be. Bitti.
Let's go. Come on, zip zip.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Süper Ender çıktı. Video bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmuşsunuzdur. Hadi görüşürüz. Bay bay.